Sina hazır mısın?
Lan.
Kardeş ne oldu ya? Ne oldu ya?
Korktum lan.
Bir an yeneceğim mi sandınız siz?
Kızlar bıkmadınız mı acaba?
Siz yeneceğim mi sandınız?
Çok kolay oldu.
Ya çok easy'ydi abi.
Çok kolay oldu.
Bu niye bu kadar basitti?
Çok kolaydı ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Zeyn abi ne diyorsun maç hakkında? Ne düşünüyorsun?
Kanka beni niye kimse dinlemiyor? Gerçekten çok merak ediyorum şu an.
Zeyn abi ne düşünüyorsun maç hakkında?
<laughs> Çok kolay oldu ya.
Bilmiyorum.
Hayatımda aldığım en kolay galibiyet.
Kardeş ben merak ediyorum. Kızlar daha fazla maç isteyecek mi? Ben bıktım yenmekten ama onlar bıkmadı herhalde yenilmekten.
Yani
Israrla ısrarla istiyorlar.
Diyorum ki bir daha çekelim yani bunu.
evet.
Şimdi Nur biz oynayamadık, çok şey oldu biraz.
Siz bilerek kaybedin.
Evet.
Aynen.
No, dur.
Siz kaybedin, biz kazanalım. Ondan sonra da izleyiciler desin ki
Çekişmeli olsun canım, Allah Allah.
Evet arkadaşlar, teklifi duydunuz. Videoda bunu da göreceksiniz. Tamam. Kim o? Sana bir şekilde şukur vuruş.
Kızlar beni istemedim kızlar.
Yok.
Neredesiniz?
Gelme. <laughs> Gel.
Klasi.
Vuruyorsun oradan. Allah aşkına öyle bir şey yok.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sait, yeni bir selamlar. Abi bugün birkaç tane bizim kız kardeş, hani bizim kardeşlerimizin canını acıtmış, erkeklerin canını. Ben de kızlar vs erkekler grup kurduk. Bunlara karşı oynadık ve abi bunları bir delirttik. Çok güzel delirttik. Rüşvet teklif ettiler bize.
Umarım
Şimdi
Aynen.
eğlenirsiniz. İyi seyirler.
İbrahim, öncelikle kardeş SS'leri gördüm. SS'leri şu an izleyiciler de gördü. Sizi bayağı bir ezmişler kardeş.
Kardeş öyle de demesin.
Yani öyle yani, o yapacak bir şey. <laughs> Gerçekler acıtır. Sizi bayağı bir ezmişler. Baktım İbrahim bana mesaj attı. Dedi ki Sait kardeş yardım lazım. Bir uğrayayım dedim. İbrahim'cim bugün intikam günü. İntikam almak için geri geldik. Hazır mıyız?
Hazırız kardeş.
Bunlar bize şekil yapmışlar.
Bugün
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
kardeş kan istiyorum, kan. Bak intikam istiyorum.
Önce hangisinin kellesi lazım sana?
Nur. En başta Nur.
Nur mu?
Nur.
Tamam.
Oyunun başında sol taraftan gel Nur.
Nur.
İlk başta seni alacağım Nur.
Tamam. <laughs> Tamam hadi. Başla gelsin o zaman. Müslümcüm. Oğlum.
Benim gerçek oyunumu şimdi görecekler. Rahat olun.
Hadi bakayım.
Sait.
Hadi o zaman.
İlk başta ben kızlara tutup da kızları sürekli öldürürsem
Allah yardımcın olsun.
Ya şimdi hani
bir daha böyle bir video çıkar mıydı Sait?
ya kankam aynen sen de haklısın. Hani kız diye böyle İbrahimleri biliyorum hani. Müslümleri falan hani şey demişlerdir. Yavaş davranalım. Kızdırlar, kadındırlar hani sert davranmak bize yakışmaz ama abartmışlar biraz. Dalga geçmişler. O zaman kardeş başlama vakti. Sen bir düş bakayım oraya. Cücük Ramazan.
Nur eğimi kapat Nur.
Ya bu ne?
Arkadaşlar. Oh my god man. No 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 no. Pinkbot. Çerkezova. Arkadaşlar iyi misiniz? Kafanız iyi mi? Bir sıkıntı var mı? Yazık kafanıza. Ya bak dua et yerden silah aldı. Yerden bir şey almasa var ya ölmüştün ha. Çerkezova. Şuradan gel bakayım. 3, 2, 1. Gelmedi. İbrahim'cim sesin solun çıkma iyi.
Kardeş.
Ne oluyor?
Başlıyorum.
Hayır.
Diyorsun. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Kim o bu cücük? Kim bu cücük? Köşeye saklanmış. Aa mermi yokmuş. Mermim bitti. Rimo? Lan biri beni arıyor. Anne arama şimdi, vakti değil anne. Annem de size destek çıkmaya geldi herhalde, dur. Tamam.
<clears throat> Teyze yapma.
Arkadaşlar Oho bu ne kardeş böyle ya? Bizimkileri ezmek basit tabii değil mi?
Allah çekil.
Adamlar sizi öldürmüyor. Aa Rimo? Rimo'ya bak sen. Rimo videoya çıkmaya çalışıyor şu an. Beni öldürüyor. Rimo? Mutlu musun? İlk el şimdi normal oynayacağız abi. Bir elde atacağız rövanş maçı olarak. Onda her şey...
Bir şey değil mi? Aşırı mutluyum. Aşırı mutluyum.
Bir adam aldın da.
Ama ortadayım şu anda.
Pinkbot, how are you?
Nur neredesin Nur?
Çirkeflikler başlıyor. Pinkbot. Ha bak bir tane yedin kanka, bir tane yedin.
Ya
Klasi, how are you, how are you? Bot, ne haber? Ah! Ya Rimo yanında adam var, adam. <laughs> Yanında adam var.
Nur ne yapıyorsun Nur?
Ne istiyorsun abi? Derdin ne?
Kardeş kalın yerde kalma kardeş.
Anlatır mısın? Derdin ne? <laughs>
arkamdan gelmiş.
Adamın dibinde adam var, tamam buradan tutmuş bana sıkıyor ya.
Korkarım.
Bak cücüye bak, gene gelmiş bana sıkıyor oradan. Kardeş, benim kardeşlerimin canını yakmayacaktınız.
Ya abi bir dakika bir dakika.
Bak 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 nasıl sıkıyor bak.
Hop.
Bak bak yazık kafana. Helal Nur, iyi de. Güzel. Kardeş o kadar şekil şukul yaptınız, hiçbirinizi göremedik ya sahalarda. Ne olacak böyle Pinkbot? Cücük. Kim o? Sana bir şekil şukul vuruş.
Kızlar dedim, kızlar.
Yok.
Neredesiniz?
Gelme. <laughs> Gel.
Klasi.
Nasıl vuruyorsun oradan? Allah aşkına öyle bir şey yok.
3 dakika falan sürdü. <laughs>
Gelme.
Kardeş bugün gerçek oyunumuzu oynayınca gördük.
Hop selam. İbo ne oluyor ya? Hayırdır bunlar?
Aleykümselam falan yok sana ya. Böyle bir şey.
Neyse.
Kardeş şov yaptık.
Şey değil mi? Benim pingim vardı.
Olacak şey belli.
Sizin pinginiz mi vardı?
Bak bahanelere başladı. Ping
Tamam tamam.
Gerçekten şuna bakar mısınız?
böyle bir şey yok ya.
Ya İbrahim ne oynadı da yazıyor Allah aşkına ya.
İbrahim,
Ya sadece M24 oynadığım yüzünden.
Kim ya bu sürekli öldürdüğüm Sinem mi konuşuyor ya orada?
aynen çok şey
Bir şey soracağım.
Bak bir kere karşı karşıya geldik.
yapmıyor.
Onda da ben seni öldürürüm. Hep arkamdan vurdun onun haricinde.
Çerkezova'da olmasa sizi kim taşıyacak? 18 5 4.
Sait 3 kilimi senden aldım lütfen.
Yalnız 7 asistim var, çalmışlar hep.
Helal olsun. Bak 5 kere ölmüşüm. Leş 20 diyor. Leş ölemez.
Sait Allah aşkına tüm videonun yarısı Çerkezova ya. Ne kadar
Şimdi kardeş çıkın bakalım M24'çüler, görelim M24'ünüzü.
Benim vermiyor ya.
Nasıl oynuyorsunuz?
Bu ikimizi de alırsa.
Ben oynamayı bilmiyorum fazla, ona göre oynayın.
Allah. Solda solda solda.
Oha! Rümo?
Solda solda.
Oyuncu musun? Ayağını vurdum bir tane.
O
Başla başla. Sen bir düş bakayım. Sen ne yapıyorsun cücük?
Gelme.
Ne yapıyorsun burada? Cihan abi sen şike yapıyorsun ha. Adam oturmuş dans ediyor da.
Burada yanımda.
Bizde böyle kardeş.
Ceyhan abi yine içeride de.
Cihan abi sana kaç para verdilerse iki katını veririm. Anlaşabiliriz.
Ceyhan abiye para değil de akçe veriyorlar herhalde ya.
<laughs> Onların zamanında para yoktu. <laughs> Dur bakayım. Tamam.
Ben bir kilimi aldım. Gerisine karışmam.
Ben 4. Oo 13-10 oldu. Ha bunlar oynuyor ha bu oyunu. Bir killini aldın mı sen? Tamam.
Evet.
Sen o zaman kendine gereken şey yapmışsın abi.
Rümeysa'ya bak sen ya.
Abi ben de pusacağım abi, bu ne ya? Bunlar pusa pusa oynuyor ha. Pusarak oynayak madem. Gelin bakalım.
Hayır, burada burada. Gelme.
Sen fazla yatıyorsun. Kalk yatağına yat. Heh.
Tamam.
Bak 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 direkt bana koşuyor. Dibinde adam var. Bunlar seni görmüyor mu? Ceyhan abi görmezlik hilesi mi açtın? Ne yaptın?
Yok, ben 5-6 kere öldüm ya.
Rimo? Cücük gibi yatmış oraya, bir de bekliyor orada. Kardeş siz hayırdır ya? Erkeklere zulmediyorsunuz ha? Bensiz. Siz bakmayın şu an izleyiciler falan diyor ki hani yazık onlara falan diyecek ama yazık mozuk değil abi. Adamlar bizim İbrahim'in 2 kili vardı önceki maç. 2 kill. Kardeş bu maç bir güzel bir intikam seziyorum ama.
Sen nereden vuruyorsun beni? Ne alaka?
Çık bakayım şuradan. 3 2 1.
Ya, ya,
Ya Sait ona ben vurduydum.
Kanka kafa vurdum. Kafası yoktu. Bak bak arkalamış. Kim o? Bırak bizim adamı. Bırak bizim adamı. Ayıp.
ya Allah aşkına.
Bırak bizim adamı kardeş.
Abi nasıl ya? Bu Rümeysa'yı var ya, gitmiyor ha mermiler. Vuruyor vuruyor.
Valla benimkiler gidiyor da kanka benimkiler de işlemiyor.
Helal be. Gençler bu arada 32-27 ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Her zamanki gibi eziyoruz.
Ya
Cihan abi ayıp ediyorsun ya.
Yani ben yüklenmek istemiyorum.
Abi yani.
Bırakıyorum ama.
Sol, sağda.
Abi biliyorum bize saldırı. Gençlerin yolunu açıyorsun ama. Yani ne yapacağız bunları ya?
Ya bunların bizi yenmesi mümkün değil. Ancak gökten kırmızı kar yağması lazım.
Oo.
Hele benim olduğum takımda.
Peki eskiden gökten kırmızı kar yağmırdı abi. Ben hiç görmedim daha önce.
Eskiden yağıyordu ya.
Yağmur.
Yağmurdu. <laughs> Ama
Ya ne vuruyorsun? Niye ikidir ben son ölüyorum ya?
Onu tamam.
Evet arkadaşlar.
Bir şey değil mi? İyiydi ama. Ay çok
İyiydi iyiydi.
Dur ne yaptın Allah aşkına ya?
Cihan abi bir kill almışsın, bence güzel. İyi yapmışsın. Eline sağlık.
Tek umudumuz sendin ya.
Teşekkür ederim.
0.2 diyor KD, yani 5 defa ölmüşsün, bir kill almışsın, çok normal.
Pingim vardı herhalde. Burun pingi vardı herhalde.
Kanka böyle durumlarda bana hep bir şeyler olur zaten. <laughs> Ben anlamadım.
Nazar yani.
Beni ısrarla oyuna çağıran arkadaş kimdi?
Rümo, benim de pingim var.
Cihan abi ne oldu? Daha demin dediklerini ben duyamadım. Kardeş.
Diyorum ki bir daha çekelim yani bunu.
Evet.
Şimdi burada biz oynayamadık.
Siz bilerek kaybedin.
Şey oldu biraz.
Evet.
Aynen.
Dur.
Siz kaybedin, biz kazanalım. Ondan sonra da
Öyle olsun canım, Allah Allah.
Evet arkadaşlar, teklifi duydunuz. Videoda bunu da göreceksiniz. Tamam. Tamam, 3. maça geçiyoruz.
Nur'la Sinem zaten iyi oynasaydılar şu an kazanmıştık yani.
Bu teklif videoda yayınlanacak mı Sait?
Onlara nazar değdi.
M24 mi oynasam ya? Oto mu oynuyoruz?
Oto dedik. Oto.
Tamam hadi oto oynayayım hadi hadi. Tamam.
Her şey serbest oynadık çünkü.
Adamlar benim M24 almamı istemiyorlar ya. Böyle bir oyun var ya.
İstemezler tabii.
Ne, ölmedin mi sen gerçekten?
Canı yok, canı yok. 107 vurmuşum. Canı yok.
Ölmüş. Yapıyorum. Arkadaşlar ne yapacağız biz böyle ya? Dur size birazcık zalimlik yapayım biraz.
Ya Allah Allah.
<laughs> Evet. Abi çok iyi. Arkadaşlar beşli combo oldu. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Kızlar yerden kalkarsa eğer güzel bir oyun oynayacağız da.
Dur bakayım killere bakayım bir. İbrahim. Bunlar ne yapıyor İbrahim ya? Sarmıyor. Ne yapacağız biz böyle?
Kanka.
Ya.
Bu son olsun ya, vallahi.
Onur, Mustafa ne yapacağız kardeş? Var ya sıktı artık ya. Bu ne abi?
Vallahi ben
İntikam için geri geldik ama kardeş ortada bir rekabet yok.
O yüzden şimdi zamana pek alışkın değilim, o yüzden fazla konuşamıyorum ya.
<laughs> Bak nasıl sinirli geliyor bak.
Ne?
Ya çık çık. Bakayım.
Oh my god, oh my god bro, oh my god. Kaçarken vurdu. Sırtımdan yedim.
Yalan.
Nur bir salarsa arkadan gelmeyi kombomuza devam edeceğiz.
Kardeş kalkın artık yerden. Bu ne yani?
Selam. Kankam ne diyorsunuz? Birkaç puan verelim mi? Rekabet olsun diye yoksa böyle daha mı?
Kanka ben şu an zaten saldım bıraktım.
Kardeş buraya uzanmayın. Yere yatmayın. Kim bu vurdum? Pinkbot. Allah Allah, Pinkbot da olmasa biz nasıl kill kasacağız yemin ediyorum var ya.
Oo.
Ya ne gülüyorsun öyle?
Selam. Arkadaşlar dur ya birazcık o zaman şey yapayım ben.
Ya bırak bırak.
Normal. Farklı bir oynayış stili deneyeceğim. Kardeş takımda biri oynuyor ama kim oynuyor? Sağlam oynuyor ha. Gel bakayım sen buraya.
Sait kanka ne yapacak? Yumruk atmaya mı çalışacak biz ya sadece?
Selam Nur. Kanka Nur'u tavaladım abi. Nur. Neler yapıyorsun Nur? Şimdi diyecek otomatik silah oynuyorduk. Niye tava alıyorsun? <laughs> Selam Sinem.
Ya ne yapıyorsun?
How are you, ne var ya? Ay arkadan gelmiş. 2 kill oldu abi şöyle.
Ya arada kaldım. Şimdi 9 ya şimdi cana.
Yes be! Onu öldürdüm. Çarkizova. Arkadaşlar çeviriyor musunuz maçı yoksa?
Umut çıkacak mısın bugün oradan?
Oo bunlar yan yana gidiyorlar. Sait çevirdiler ha.
Kanka takım oyunu modon. Dur.
Aynen.
Naz ne yapıyorsun orada?
Ya of.
Ay!
Ortada ya.
Kardeşim ne ara bitti ya? Ne maç ne ara bitti ya?
Abi Çerkezova'nın kafasına bir vurmuşum var ya, kaskı fırladı ya. Yemin ediyorum var. <laughs> Kafası koptu ya. Ay.
Oyunun ortasında kalbim kırıldığı için oynayamadım.
Vay be.
Evet, karşı takıma bakıyoruz. Nur iyi oynamış. Sinem iyi gibi. Pinkbot güzel ölmüş. Nazlı'ya helal olsun. Nazlı elinden geleni yapmış. İbrahim'cim ne düşünüyorsun karşı takım hakkında kardeş?
Bu da çok iyiydi.
Öncelikle.
Ya bu adam niye bana oynuyor?
Kanka bakma bana. Ben bir ara saldım. Baktım oynayamıyorlar. Rezil olacaklar. Dedim ki kızlar bizim kızlarımız, salayım dedim en iyisi.
Ya kanka. Be.
Kanka bootcamp yapalım. Cidden bak ben kızları anlıyorum da yani 3 tane oynadık.
Aynen. Aynen 3 tane oyna.
Tamam da bir şey söyleyeceğim ama hani takımı siz seçin dedi.
Bence yeter dedim.
Zaten bu kadar oynadık. Son kez bir kez oynayacağız. 10 dakika sürüyor maç maksimum. O kadar da sürmüyor zaten. Hani 5 dakika daha bekleyip bunu da oynayalım. Ondan sonra bootcamp oynarız.
Abi oynasınlar abi ya.
Başka bir şey oynarız.
Nasıl hırslanmışlar ama var ya bak nasıl hırs buram buram hırs kokuyor herkes böyle. Aç bir de atalım son bir maçta.
Ben
5 dakika sürüyor zaten. 5 dakika lan.
sırf bu sefer bittiniz.
Heh.
Bak bu kadar diyorum.
Tamam. Ne diyorsunuz gençler bu oyun hakkında? Bir fikri olan var mı?
Valla benim fikrim bu sefer kızları çok sinirlendirdim.
Nur combo yapıyor şu an.
Dönme az dur ya. Yemin ediyorum başımda.
Kanka bence bu sefer çok fazla kasmayalım.
Reis ben istiyorum ki bir el alsınlar, rahat rahat oynasınlar bootcamp, yoksa hani
Senin
Aynen.
Ya,
üzülecekler gibi geliyor.
öyle yok. Bunu kazanacağımızı bildiğim için böyle söylüyorsun şu an.
Nur kaçlı combo yaptın lan 55.
Kazanacağınızı bildiğim için mi? Sen bilirsin.
Evet.
Yani abi milleti bayağı bir korkutmuşsun sen ha. Herkes senden korka korka oynuyor. Ne yapacağız böyle?
Bilmiyorum.
İki tane ıska geçtin ha sen.
Sorma kanka ya.
Bunda iyi olmuş.
Ya arkamdan geliyor.
Çok sağ sol yapıyor.
Ya
Yazık kafana.
26-30. Abi karşı takım öne geçiyor. Sayın seyirciler. Ben vuruyorum ama ölmüyorlar. Ben anlamadım abi. Ben anlamadım. Ben vuruyorum ölmüyorlar. Ya şuna bak ya. Bizim base'e gelmiş.
Oha.
Kutunun üstüne çıkmış beni vuruyor abi. Var ya. Kaçıncı level psikopatlık gerçekten bilmiyorum.
Senin mod ne bekliyorsun ki?
Aynen kanka o da var. Oha kutu arkası. Helal.
Nur'a bak.
Güzel de.
Nur bayağı bilenmiş yani.
Aynen. Kardeş. Hayırdır ya.
Havada kafana yazık.
Bak gene arkadan gelmeye bak gene.
Hop.
Hop.
Hadi. 33-33. Kardeş hazır mıyız?
Beraber.
Kardeş bizim sağ taraftan gelenler var.
Müslüm ne yapıyorsun Müslüm?
Oo.
Müslüm rushlama Müslüm. Bak bak gene arkadan gelmiş.
Baba
Gene. Guys geri kalalım. Çok acelemiz yok. Acelemiz yok. Yavaş oynayalım.
36 34.
Yavaş oynayalım. No problem.
son 3 sayı. Hadi kızlar.
7.
Aa öldük.
Yenecek.
hayır ya, duvarın arkasına nasıl geçerim Allah aşkına ya.
Hileyim.
Abi,
Sait, Sait sırtını ağrıyor mu?
<laughs>
<laughs>
ya abi.
Hop.
Sinem hazır mısın?
Bu ne lan?
Yani
Kardeş ne oldu ya? Ne oldu ya?
Korktum lan.
Bir an yeneceğim mi sandınız siz?
Kızlar bıkmadınız mı acaba?
Siz yeneceğim mi sandınız?
Çok çok kolay oldu.
Ya çok easy'ydi abi.
Çok kolay oldu.
Bu niye bu kadar basitti?
Çok kolaydı ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Zeyn abi ne diyorsun maç hakkında? Ne düşünüyorsun?
Kanka beni niye kimse dinlemiyor? Gerçekten çok merak ediyorum şu an.
Zeyn abi ne düşünüyorsun maç hakkında?
<laughs> Çok kolay oldu ya.
İbrahim sen ne düşünüyorsun kardeş?
Hayatımda aldığım, hayatımda aldığım en kolay galibiyet.
Kardeş ben merak ediyorum. Kızlar daha fazla, yani daha fazla maç isteyecek mi? Ben bıktım yenmekten ama onlar bıkmadı herhalde yenilmekten.
Yani
Israrla ısrarla istiyorlar.
Hani ben intikam falan bitti ya, anladın mı?
Bir şey söyleyeceğim ya.
Hani bak videonun başında ne diyordum? Kan istiyorum diyordum. Şimdi yeter ya diyorum. Bıktık ya diyorum yani.
Ha, o yüzden 6 kilim var.
İbrahim var ya sanki <laughs> 20 kiloluk ya adam
Bak bak. Diyor ki oyu...
Aynen ya.
gibi konuşuyor.
<laughs>
Arkadaşlar İbrahim 6 kille rekorunu geliştirmiş. Tebrik ederim.
Kardeş yanlış anlamayın da 3 katı vurdum ha.
Ay.
Ya İbrahim kazanıyorsun.
O değil de Said olmasa kill alamayacağım ya.
Bak, İbrahim kazanıyor ağlıyor. Kaybediyor yine ağlıyor. Sürekli ağlıyor. Sonra gelip bir konuşuyor.
Aa, bak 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 bak.
Adam kazanınca niye alınsın ki?
Az önce benim dediğimi söylüyor. Farkındasın değil mi Sait?
Aynen aynen.
Az önce aynı cümleyi kurdum.
Şu anda ağlıyor.
Böyle bir şey yok. Abi ben ağlıyor muyum?
Ağlıyor.
Kızlar, ben bir şey söyleyeceğim. Kızlar başka istediğiniz bir challenge var mı?
Neyi biliyorsunuz? Ya İbrahim sen konuşma Allah aşkına bir dur ya.
Öyle bir şey yok ya. Ne demek sen konuşma ya? Abi 6 tane leş almışım hala konuşma. Siz ne istiyorsunuz?
Altı Allah al gerçekten bir dakika dur dur.
Daha yeni hatırlamaya başladım.
İbrahim güzel deli ediyor.
Ben bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Bu yüzden abi.
Bir şey sorabilir miyim?
Abi
Sor abi sor hadi bak.
Bana yenilmek nasıl bir duygu? Lütfen söyler misiniz?
abi bak yemin ediyorum.
Oha abinin bir tanesi var, o da benim.
Ceyhan abi sen kimi vurdun?
Beni.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Değişik bir video oldu. Güzel çıldırttık, eğlendik bence. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviyorsunuz arkadaşlar. Bye bye.